Oğlum sen niye hiç rahat durmuyorsun?
Benim kafam yerinde değil ki abi. Bilmiyorum yani.
Senin kafan diye bir şey hiç olmadı ki. Normalde güzel çocuksun. Ama en güzel organımız beyindir yavrum.
Ne yapayım abi ben? Bana bir yol göster o zaman.
Biraz dut kurusu ye.
Nasıl? Tut mu kuru mu ney?
Beyin şekerle çalışır. Ya yeterince tatlı yemiyorsun ya da senin bir beynin yok. Yanlış anlama, seçenekleri sayıyorum.
Ben alayım abi en iyisi.
Niye sustun?
Tut yemiş bülbül gibi değil mi abi? <laughs>
Çok bayat bir şaka ama bu.
Kesinlikle abi, ben de katılıyorum sana.
Şimdi adı üstünde kardeşim Zerre. Sana bir şey soracağım.
Tabii abi.
Şimdi ben bir yürüyüş bandı alsam.
Yürüme bandı mı diyorsun abi?
Davul, sen mi söyledin?
Buyur abi. Ne abi?
Yürüyüş bandını.
Ne gibi abi? Anlamadım ben.
Neyse boş ver. Şimdi ben bir yemek söyleyeceğim kendime. Onu da kimseye söyleme. Ya da en azından siparişi geciktir biraz.
Abi öyle olunca da kızıyorsun abi.
Söz, ben de fırçayı geciktireceğim.
Eyvallah abi.
Sen bir şey soruyordun abi.
Sorum şu. Ben bir yürüme bandı alsam yürüyüş için.
Evet abi.
İstikrarlı bir şekilde kullanır mıyım?
Yani ben sanmıyorum abi.
Ben de sanmıyorum.
Bu kadar mı abi konumuz yani?
Bu kadar. Olacak şey var, olmayacak şey var.
Ha.
Benim kızlarımı üzersen elimden çekeceğim var. Bu ana fikri de anladın mı?
Anladım abi.
O zaman dutumu ver, çık dışarı.
Tabii abi. Eyvallah abi. Şöyle bir alayım cebime koyayım mı?
Yıldız.
İzzet! Nerede o? Odasında mı?
Yıldız dur şey yapma. Azem gelince söyleyelim o konuş.
Ben onun ağzını bir yırtayım da ondan sonra tamam.
Yok.
Kimi aradığınızı sorabilir miyim hanımlar?
Zerre hayvanını arıyoruz tabii ki, odada mı?
Yok değil, telefon etti az önce.
Ne? Ne dedi?
Siz sordu geldiler mi diye.
Biliyor çünkü yediğim.
Ne dedi gene?
Tayfun'u dövmüş.
Beklenen bir gelişme.
Terbiyesiz, münasebetsiz, onu yakalayınca parça pinçik edeceğim. Yıldız dur. Üstümü değiştireceğim.
Niye öyle diyorsun? Kızın yanında görmedin mi delirdi zaten.
Ne oluyor be?
Zerre Tayfun'u dövmüş Azem.
Bugünün de manşeti bu hocam.
Nerede?
Dükkandaydık işte tırnakçı. Oradan Tayfun geldi böyle...
Zerre nerede?
Onu bilmiyoruz hocam.
İyi, benim çalışmam lazım.
Akşama geliyorsun değil mi?
Nereye?
<laughs> Cezamız bitti. Dükkan açılıyor artık.
İyi, çok sevindim. Ama ben orada çalışmıyorum Dilber.
Azem lütfen. Ya lütfen gel ya.
Ben mesai gibi pavyona niye gireyim?
Aleme ayıp ediyorsun ama biz sanki çok şey yapıyoruz yani.
Alo.
Hoca da öğrendi. Geldiğinde büyük bir fırça yiyeceksin. Bir süre ortalıkta görünmesen iyi olur.
Tamam anladım.
Ayrıca bu yaptığın şey için sana ben de kızgınım. Bu sebeple suratına kapatıyorum. Müsaadenle.
Suratıma mı?
Evet, suratına.